Türkiye günlerdir hayvanat bahçesinden kaçıp bir çiftçiye saldıran, sonunda da vurularak telef edilen Aslan Zeus'u konuşuyor. Peki Aslan Zeus tıpkı filmlerdeki gibi neden uyutularak yakalanamamıştı? İşte o soruyu uzmanı yanıtladı.
Bundan yani.
Kaçtı, korku dolu anlar yaşattı. Peki neden vuruldu da uyutulmadı?
Daha saldırgan olacağını düşündüler ki
Türkiye günlerdir Manavgat'ta hayvanat bahçesinden kaçan Zeus'u konuşuyor.
o aslanın o parktan hiçbir şekilde kaçamaması gerekiyordu. Yeterli önlem alınmamış ki o hayvan oradan kaçabildi.
Öyle ki bir çiftçiye saldırmış, sağ kulağı kopan talihsiz adam ölümün kıyısından dönmüştü.
Saldırdığı zaman da ölüm kaçınılmaz olur. Vatandaşımız çok ucuz kurtulmuş.
Sonundaysa filmlerdeki gibi olmadı. Yakalanamayınca avcılar tarafından vurularak telef edildi.
Yani böyle bir hayvanı kontrol altına almak ve sakinleştirmek sanıldığı kadar basit değil.
Peki vurularak öldürülmesi tepkilere neden olan Aslan Zeus neden uyutularak yakalanmamıştı?
Filmlerde görüldüğü gibi hayvana bir tane ok ya da uyuşturucu iğne atınca hemen uyumaya başlamıyor. Anestezik madde verildiğinde geçen zamanda çok daha agresif ve saldırgan bir hale gelebiliyor.
Karabayoğlu tekrarı yaşanmasın diye alınması gereken önlemleri de sıraladı.
Denetlemeler düzgün yapılmalı ve bu gibi kaçış olaylarında da hazır ekipler bulundurulup hızlı bir şekilde yakalaması sağlanmalıdır.